Merhaba, ben Logo Destek Hizmetleri ekibinden Merve. Bu videoda eFatura gönderiminde karşı firmanın birden fazla alias bilgisi olması durumunda nasıl seçim yapılabileceğini öğreneceğiz.
Karşı firmanın birden fazla alias bilgisi olması durumunda eFatura gönderiminde istenilen alias bilgisinin seçilebilmesi için eFatura parametrelerinde cari etiket bilgisi seçilebilsin parametresi işaretlenmelidir. Bu parametre yardımıyla taslak oluşturulduktan sonra gönderme aşamasında cari etiket seçimi ekranı açılmaktadır. Taslaklar alanından faturamızı seçiyoruz. Gönderme aşamasında cari etiket seçimi ekranı açılmaktadır. Açılan ekranda istenilen alias bilgisi seçilip tamam dediğimiz anda ilgili alias'a eFatura gönderimi sağlanmaktadır. Bu parametrenin kullanılmadığı durumlarda cari hesap kayıtları ekranında ilgili cari seçilerek ek bilgiler alanına bakıldığında cari eFatura alias bilgisi alanına en çok kullanılan alias bilgisi kaydedilerek eFatura gönderimi sağlanmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkürler.